Arkadaşlar mantar toplarken yanınızda bir bıçağınız, böyle bir kancanız, bir de fırçanız olursa çok iyi olur. Mantarı ormanda temizlerseniz, bakın şu an telefonu elimde tutuyorum. E, tam çekemeyeceğim galiba ama bakın şu sporları gördünüz mü? Beyaz sporlar bunlar. Bu mantar mesela diyelim şu mantar bunun üstündeydi. Bakın bunda da var. Sporların diğer mantar buna dökmüş. Şimdi bunu e, bu şekilde fırçalayınca ne olmuş oluyor? Bu sporları bu ormanda kalıyor. Yayılmış oluyor. Yani mantara e, çoğalma fırsatı tanıyoruz. Aslında normalde ben kovayla gelmem, sepetim var ama e, sepetim mantar dolu olduğu için e, vaktim de fazla yoktu, boşaltamadım. Kovayı almak zorunda kaldım. Sizlere tavsiyem mantarları hem ormanda temizleyin, güzel olur. Pisliğini eve taşımamış olursunuz. Bu şekilde fırçalarsanız sporları etrafa dağıtırsınız. Neden sepet? Yani bu kovada e, neden sepet diyoruz? Çünkü sepetin altı gözenekli delikli olduğu için ormanda mantar ararken geziyoruz. Sporları dağıtıyoruz. Bir sonraki seneye veya ondaki sen-, ondan sonraki seneye daha fazla mantar çıkmış oluyor. Köklerini de burada temizliyoruz. Hoşçakalın.